Merhaba dostlar. Büyük bir yıkım sürecinden geçiyoruz. Ekolojik yıkım, kent suçları, işsizlik, geleceksizlik, sağlık politikalarında yaşanan krizler, gıda krizi gibi çoklu krizlerin içerisindeyiz ve biz bunu kent merkezlerinde daha yoğunluklu hissediyoruz. Özellikle Kadıköy'de ciddi bir geçim sorunuyla karşı karşıyayız. İnsanların Kadıköy'den göç ettiği, başka ilçelere, daha ucuz kiraların bulunduğu yerlere göç etmeye çalıştığı bir süreci yaşıyoruz. Bu da bir soylulaştırma projesi aslında. Haydarpaşa Garı'nın bir AVM'ye çevrilmek istenmesi, Söğütlüçeşme'de aynı şeyin tekrarlanması, Kalamış'ın yağmalanmak istenmesi gibi aslında çok fazla olayla karşı karşıyayız ve buna karşı Kadıköy'de yaşayan insanlar çeşitli biçimlerde mücadelesini büyütüyor. Bununla da sınırlı değil. Kadıköy aslında kadınların, gençlerin, LGBT artıların, sınıf hareketinin, toplumsal hareketlerin tamamının sesini çıkardığı, sesini yükselttiği bir yer haline gelmiş durumda. Bu anlamda bir temsili rolü üstleniyor Kadıköy. Bizler iktidar güçlerinin Türkiye halklarına bir şey sunamayacağını, umut sunmadığını biliyoruz ve bunun karşısında hep birlikte umudu büyütmek istiyoruz, örgütlenmeyi güçlendirmek istiyoruz. Bu yüzden de gönder gitsin, devir değişsin sözümüzü her yerde, her ilçede, her mahallede büyütmeye çalışıyoruz. Herkesi de bu sesi büyütmeye çağırıyoruz.